Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size e, Husqvarna altmış biri bakım ve temizliğinden biraz bahsedeceğim. E, daha önceki videolarımı izlediyseniz nasıl benzin koyulduğu, e, benzin yağ karışımının oranının nasıl olması gerektiği hakkında bilgi vermiştim. Şimdi de odunumuzu kestik, ağaçlarımızı kestik. E, testeremizin bakım ve temizliğini yapacağız. Bir dahaki kullanıma hazır hale getireceğiz. Öncelikle zincirini söküp bilettireceğim. E, zinciri sökerken kullanacağımız malzeme on üç anahtar. on üç anahtarla buradaki iki tane vidayı açıyoruz. E, açayım ondan sonra göstereyim. Eğer daha önce Husqvarna altmış bir kullanmadıysanız gerçekten mükemmel bir makine. Ee, ben de ilk defa kullandım. Motoru çok güçlü. Zinciri keskin olduğu sürece, bıçaklar keskin olduğu sürece kesmeyeceği ağaç yoktur. Bu şekilde bu iki vidayı çıkardıktan sonra bunları güzelce bir silelim. Bu kapağı çıkarabilmeniz için şu e, emniyet kolu ileride olduğunda çıkmıyor. Emniyet kolunun geride olması lazım. Şu şekilde. Emniyet kolu gerideyken rahatlıkla çıkıyor. Şimdi öncelikle şunu bir temizleyelim. Daha sonra zincirimizi söküp motorumuzu temizleyelim. Şöyle küçük bir tornavida yardımıyla içindeki tozu, pisliği. Arkadaşlar bu temizliği yapmanız şart. Bu temizliği yapmadığınız zaman motordan tam verim alamazsınız. Sonra şöyle küçük bir fırça ile Bu kalıntıların oluşmasına sebep olan zincir yağı. Zincir yağlama yaparken bu ağaç artıklarını da talaşlarını da bu şekilde içinde tutmasına sebep oluyor. Yani bu normal bir durum. Bu şekilde biraz daha temizlenebilir. Şimdi bunu bir kenara alalım. Zincirimizi temizlemeye başlayalım. Ee, motorumuzu. Şimdi motorumuzu temizlemeye geçelim. Zincirimizi sökerken şurada bir tırnak var. Tırnağı hafif atlattığınızda zincir rahatlıkla şu şekilde çıkacaktır. Zincirimizi çıkardık, kenara koyduk. Zincir bilenmeye gidecek. Şimdi palamızı çıkaralım. Önce palamızı bir silip aradan çıkaralım.
Palamızı sildikten sonra zincir yataklarına bir bakın arkadaşlar. Bozulma, yamukluk veya zarar verecek bir durum var mı diye kontrol ettik. Şu anda palamızda bir problem yok. Zincir yataklarında bir problem yok. Palamızı kenara aldık. Şimdi motorumuzun temizliğine geçelim. Palanın altında bulunan şu metali çıkarıyoruz. Yine bunu da aynı şekilde güzelce silip talaşını temizledikten sonra bunu da bir kenara kaldırıyoruz. Daha sonra şöyle tornavida ucuyla kazıyarak kaba bir temizlik. Bu temizliği yaparken şurada zincir yağlama ucu var. Memesi var. Onun içine e, toz kaçırmamaya dikkat edin. Zaten odun kesmeye başlamadan önce e, motor biraz çalıştırıp e, zinciri yağlayıp yağlamadığını kontrol edebilirsiniz. Çalıştırdıktan sonra pala yere bakacak şekilde zaten yere yağ sıçratıyor. O şekilde yağlama yapıp yapmadığını görebilirsiniz. Bu yaptığım temizlik orta halli bir temizlik. Tam detaylı bir temizlik değil. Tam detaylı temizlikte bakımda bujilerin bujiler, e, buji, bujisinin de değişmesi lazım. Şuradaki hemen hemen gördüğünüz birçok vida sökülüyor. Ondan sonra içi falan da güzelce temizleniyor. Ama içi uzun vadede çok tez kirlenmiyor. Çok tez kirlenmediği için de detaylı temizliğe iki üç kullanımdan sonra veya üç dört kullanımdan sonra detaylı temizlik yapabilirsiniz. Bu şahsi kullanıyorum. Ticari amaçlı olmadığı için yılda bir defa işim düşüyor. Odun kesmek için. Yaklaşık iki üç gün kullanıyorum. Ondan sonra bu bakımları yapıyorum. Eğer bu bakımları yaparsanız makineniz ömürlük olacaktır. Daha hiç tamir görmedi. Yaklaşık beş yıllık makine. Dediğim gibi bireysel kullandığım için Yani kullandığımda da öyle az odun kesmiyorum. Yaklaşık iki iki buçuk ton odun kesiliyor. Bu da bayağı bir çalışması anlamına geliyor. Yani on litreye yakın benzin gidiyor. İki tane beşlik bidona yağlı benzin yapıyorum. O şekilde kullanıyorum. Şu an motorumuzun bu kısmı temizlendi. Şöyle yüzünü de gördüğünüz yerleri. Kartonumuzu bir temizleyelim. Diğer yüzünü yapalım. Şimdi motorumuzun bu yüzünde de dört tane civatamız var. Yıldız veya düz tornavida, düz ağızlı tornavidayla bu ateşleme yaptığımız sargını etrafında dört tane vidamız var. Bunları sökelim. Bu şekilde söktükten sonra burayı da yine fırça ve bez yardımıyla güzelce temizlememiz lazım. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Buraya benzin ve yağ koyarken, zincir yağı koyarken içine toz kaçmamasına özen gösterin. Çünkü benzinin içine toz kaçtığı zaman düzgün çalışmayacaktır. Burada da bir plastik kısım var. Normalde bu komple sökülüyor ama ben şöyle kaba bir temizlik yapacağım bunun altına. Çünkü buraya da talaş tozları giriyor.
Burayı da bu şekilde temizledikten sonra, yani ne çok abartılı bir temizlik ne de e, çok kaba bir temizlik. Buraların temizlenmesi gerekiyor. Çünkü motorumuz buradan soğutuyor kendini. Burada ne kadar toz pislik olursa motorun yanma riski de o kadar çok olacaktır.
Burayı da temizledikten sonra aynı şekilde çıkardığımız gibi takıyoruz. Takarken şu kolu hafiften çekip deneyin tam oturup oturmadığını. Denedikten sonra yine düz veya yıldız tornavida marifetiyle şu şekilde dört tane vidamızı da sıkmış oluyoruz. Şimdi vidalarımızı sıktık. Aslında içindeki benzinin boşaltılması lazım. Yağ kalabilir. Yağda problemi yok. Ama ben ara sıra çalıştırdığım için içine şu anda benzin koyacağım. Hatta tam belli değil ama bir işim var. Onu halletmem lazım. Motorla. Onun için benzinli ve yağını koyacağım.
Yani kullanıma hazır hale gelecek. Şimdi daha önce videomda söylemiştim ama tekrardan bahsedeyim ve göstereyim size. Bu kısım benzin kısmı. Benzinimiz beş litre normal benzine yüz milim zincir şey, yüz milimlik bu Stil'in veya Husqvarna'nın benzin yağlama yağları var. Onlardan katıyorsunuz. Zaten benzin yeşil veya sarı, sarı oluyor. İçine onu kattığınızda benzin kırmızılaşıyor. Şu an benzinimizi doldurduk. Dediğim gibi beş litre benzine yüz milim yağ katılıyor. Diğer videoma dediğim gibi bakarsanız orada kattığım yağı da görebilirsiniz. Geçen sefer Stil'in yağını kullanmıştım. Zincir yağında da e, gidip hazır zincir yağı alırsanız pahalı oluyor. bir litrelik zincir yağını otuz liraya satıyorlar. E, geçen sefer gösterim amaçlı aldım, oradan biliyorum. E, hatta kutusunu göstereyim şu şekilde. Şu hazır zincir yağı. Bu otuz lira kutusu. Ama onun yerine yirmi elli veya e, benzinliklerde satılan açık otuz numara yağlardan alabilirsiniz. Ben hazır otuz numara yağ aldım. otuz numara yağ e, gayet güzel yağ alıyor çünkü.
Zincir yağımızı da ekleyelim. Daha sonra zincirimizi bilettikten sonra tekrar montajını beraber yaparız. Zinciri de şu an ben Sivas'tayım. Sivas'ta beş liraya e, servis beş liraya biliyor. Yaklaşık on dakika sürüyor bileyip vermesi. Şimdi götür, götürüp zincirini bilettireceğim. Ee, daha sonra dediğim gibi birlikte montajını yaparız. Arkadaşlar, temizlik, bakım ve yağlama işimiz bitti. Ee, şimdi dediğim gibi zinciri biledikten sonra montajımızı yapalım. Arkadaşlar şimdi zincirimi bilettirdim. Şöyle göstereyim onu da size. Şu zincirimizi makineyle bilettirdim. Güzelce oldu. Dediğim gibi kullanmadan önce de bilettirmiştim. Şimdi montajını yapalım. Ee, palayı takmadan önce palanın altındaki bu metal parçayı takıyoruz. Daha sonra palamızı tam yerleştirmeden şu şekilde hafif boşluk bırakarak zincirimizin şu keskin uçları palanın dönüş yönüne göre olması lazım, şu keskin uçları. Bunu yanlış takarsanız veya ters takarsanız e, zincir kesmeyecektir veya makine kesmeyecektir. Dönüş yönü bu şekilde. Şöyle biraz geriye alayım. Şöyle döndüğü için biz de öyle takacağız. Önce zincirimizi arka mekanizmadan geçirelim. Daha sonra palaya. Şu şekilde palaya oturturduktan sonra yuvaya Şu anda yerine oturdu. Söktüğümüz şekilde yine bu muhafaza kapağını da yerine takalım. Şu şekilde vidalarımızı takalım. Bu vidaları on üç anahtarla açmıştık. on üç lokma da olur. Bunun normalde yirmi beş ila otuz nanometre torkla sıkılması lazım. Ama elim alışkın olduğu için tork anahtarına ihtiyaç duymuyorum. Şu şekilde motorumuz tekrardan kullanıma hazır. Bakımı yapıldı, temizliği yapıldı. Benzini, zincir yağı koyuldu. Şu anda kullanıma hazır. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Hemen cevaplarım. Ee, iş yapıyorsanız kolay gelsin. Allah'a emanet olun.